Dünya Göz Optik işte benim stilimi sunar.
Mariam podyumda. Şimdi ben mi uğraşıyorum Allah aşkına?
Hayır. Ne oldu şimdi anlamadım.
Senin yaptığın Şov mu yapıyorsun yoksa ya hani derdini mi döküyorsun, mektup mu yazıyorsun?
İçini haykırıyor.
Evet.
Belli değil.
Ayşegül, tahtamı çevirir misin?
Murat nerede benim çiçeğim yazmış.
Ne demiş?
Murat nerede benim çiçeğim? Doğru, haklı, kıza çiçek gelmiş.
Yani
Yani
Nasıl haklı ya?
benziyor.
Dün bir bugün iki daha bir kahveyi zor içmişler.
Hayır.
Olsun ama bir hafta geçti üstünden.
Ben haftalardır burada gül almıyorum, kendim gül giydim.
Ancak diyorsun.
Evet.
Böyle mesaj veriyorum. Ben bir şey demiyorum artık.
Ben de
Ya vallahi Murat düşünsün.
Evet.
Nereye gidiyorsun?
Gül temalı defileye gidiyorum.
Git o zaman ya. Git hadi bakalım Gül temalı defile. So.
Böyle bak ters tutunca, yukarı kaldırınca böyle paketlenmiş güle benzemiyor mu? Hem de siyah jelatinli.
Bunu mu düşündün şimdi? Ters çevirdin Mariam'ı.
Ama ona benziyor. Bak ters çevirdim, tamam elime aldım.
Ters çevirdin.
Paketlenmiş güle benziyor şu an, kırmızı güle.
Ne olmuş?
Sen zaten kendin hayatım.
Çantayı niye bantlamış öyle her yeri?
Çok tatlı olmuşsun.
Sen o çantanın her yerini niye
çiçek gibi gözüküyor.
Efendim?
Ha, şöyle demet mi oluyor altın?
Evet.
Çantanın her yerini bantlamışsın gibi duruyor.
Aha.
Bakıyorum.
Çıkarayım mı?
Onun her yerini bantlamış o ne yapmış o ya?
Bu ne?
Ama bir şey.
O ne?
Hayatım ojeyi anlarım. Çantadan vazgeçmen lazım.
Söyledi.
Bak böyle bu pintilik olmaz. Hani bantla yemez. Kamera yer de bir yemez yani.
İşte ben ona bakıyorum.
Ne ben?
Kamera da yemiyormuş bak. Hayatım ojeyi anlarım da bu ne?
Ne o Allah aşkına, altında ne renk var?
Skandal, rezalet, bu ne?
Altında.
Ya çıkarayım o zaman, rezil oldum zaten.
Mariam, çıkarayım o zaman.
Ben anlamadım.
Şunu şöyle bir Allah aşkına bir bak, bir çantayla bir hesaplaş.
Hayır. Herkes görmüş zaten.
Allah aşkına. Bak şöyle bir bak ya. Ben bunu taşıyacak kadın mıyım diye bir bak ya.
Ama anlaşılmıyor değil mi?
Üstüne yakışıyor mu ya?
Ondan sonra çiçek istiyorsun. Adamın yanında böyle bantlı gelip gezeceksin.
Hayır.
Ada ama ne alacağım, kadın zaten çanta da almıyor. Ne alacağım, çiçek mi alacağım diyecek ya.
Gizem diyor ki çaktırma diyor, anlaşılmaz demişti.
Sen mi verdin aklı? Saraylara git.
Ay bir dakika.
Dön Mariam'a bu aklı ver.
Hiç zannetmiyorum Gizem öyle bir şey.
Zaten aklı kalmadı gitti.
Öykü Hanım bir şey söyleyebilir miyim? Ben buradan arka tarafa doğru giderken kendisi dedi ki benim tırnaklarım çok uzun, şu bantı açar mısın?
Söyle.
Çantayı bantlayacağım dedi. Ben iyilik yaptım, bantı açtım. O çantayı tuttu, dedim ki tamam gel yardım edeyim o zaman dedim.
Bak, Allah senin önüne düşürmüş. Yapma Mariam diyeceksin.
Meryemciğim bundan sonra sana yağmurla
Gözüm
Dostun değil, ver ben yardımcı ama yani hayır bence bunu jüri böyle görmeli.
Evet, tırnağım.
Bu sanat eserini görmeli.
Bence
böyle geldin.
Ne renk altındaki?
Gümüş, evet.
Yani.
Şöyle göz...
Hayır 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 bak hayır, jüri öyle görecek.
Gördüler.
Hayır olmaz. Şimdi mi aklına geldi utanmak?
Utan.
Rezil edeceğim seni.
Utan.
Yer yarası içine gireyim diyeceksin. O çantayı çukurlardan çukurlara atacaksın.
Ama bakın,
Ayıp ya. İşte benim stilime böyle gelinir mi ya?
Daha önce bantlanmıyor muydu bir şeyler?
Hayır hayatımda ilk defa görüyorum.
Bant yok, oje var, boya var, bir şey var yani.
Hani küçücük
Hani küçük kapat, marka kapatırsın da.
Yani.
Bildiğim böyle koyu bant.
Aynen, sen sınırları zorlamaya karar verdin.
Öykü Hanım, ben de yağ sürmüştüm ya.
anladım seni. Ya da bizimle dalga geçiyorsun.
Evet. Suyun yaratıcı fikirlerinden.
Nadia.
Suda yağ sürmüştü ya. Çünkü yine daha iyiydi bence ya. <laughs> Yağ sürmüştü ya rugan o şey olsun.
Ya ne anlatır? Ay Allah.
Yine olay ben ya.
Gerçekten bravo.
O kadar yaratıcıyız ki yani.
Evet.
Hayır, yarısını gösteriyorum.
Hayır, Hayır,
Tam açmayacağım. <laughs> Arkadaşlar buydu.
Tamam, açma.
Kim yorum yapmak ister?
Sen onu
Öyle geldin mi geldin.
Aa, ama hep ayakkabı çantadan kır. Ne gerek var çantadan kırmayın ya.
Evet ya, birbirinizden kırmıyorsunuz.
Su.
Ben seni beğendim. Ayakkabıların çok güzel. Saçın da çok iyi olmuş. Arkaya doğru taramışsın. Makyajın güzel. Şimdi puanı kırıyor muyuz Öykü Hanım mesela çantayla alakalı?
Neden?
Ben çünkü bunu çanta olarak görmüştüm siyah. Siyah o.
Artık
Tamam, vallahi verin puanınızı. Jüri ne der ben karışmam.
Bence olabilir. Neden olmasın?
Lütfen 5 yaz ve gör bakalım ne oluyor. Ben de merak ediyorum çünkü ne diyecekler.
Öyle geldi.
Gittikçe de açıyor.
Ayşenur 3.
Açamazsın.
Neden 3 Ayşenur mesela?
4 verdim.
Yani gül temalı bir defile için çok yetersiz. Aşağısı başka bir yere gidiyor. Çanta başka bir yere gidiyor. Elbisenin üst kısmı sadece defileye gidiyor. Alt kısmı dans edecek birazdan.
Çok
Dans elbisesi mi bu?
Altı dans elbisesi. Üstü evet gül temalı defileye gidebilir.
Ben bununla dans edersem her yerim görünür.
Çok yakın yapmışlar.
Yani ayakkabı denimle giyebileceğin de günlük de bir ayakkabı da olabilir. Yani basit bir ayakkabı. Çanta zaten çok basit.
Bak her şeyi kabul ederim. Çantayla ilgili yorumları da kabul ederim.
Ayakkabı da öyle.
Ama elbisenin dans elbisesi olduğunu asla.
Elbisenin alt kısmı öyle, volanlı yeri. Üst kısmı çok klas ve güzel. Yani devamlılığı yok aşağıda. Anlatabildim mi cici kız?
Anladım canım benim.
Teşekkür ederim.
Cici olduğumu biliyorum.
Ayşegül artı bir niye?
Hiç.
Gönlünden mi koptu?
Yok hayır. Ayşenur'un da çantasındaki taşları sevmemiştim.
Ne olmuştu?
Ayşenur'un taşların çantasındaki o taşı da sevmemiştim. Ona da 5 verdim. Onun da o metali sevmedim. Ona da 5 verdim.
Çantadan. Peki. Var mı yorum eklemek isteyen ya da senin soracağın var mı?
Yok yani. Yok. Ama Vanya niye ben sana bayıldım demiyorsun?
Hadi Vanya bir şey söyle de böyle bir motivasyonlu gitsin.
İlk defa benim beğeneceğim bir abiye giymişsin. Yani benim tarzıma göre bir abiye. Çok beğendim seni. Ayakkabınla da bence çok uygun. Sadece o çantayı <laughs> bilemedim.
Çanta.
Bana söyleseydin sana çanta verirdim. <laughs> O ne?
Bir sorsaydın falan bize.
Ben zaten arkada da sana söyledim. Bayıldım sana.
Çaktırmayacaktım.
Ay hiç belli olmuyor zaten asla. Koli bantıyla bantlamışsın her yerini.
Bir de çantası tam değil.
Bak bantlanır. Ama bantla başka bir sanat yaparsın.
Evet ama
Bir şey yaparsın.
Millet diyor ki çantan olmamış.
Koyarsın.
<laughs> Bantla
Hani ne bileyim bir şeyle sararsın.
Öykü Hanım. Bir de çantası sanmış gibi millete diyor ki çantan olmamış.
Çift taraflı bantla olur. Bak sen yapıştırmışsın onu bir şeyle süslersin.
Bir de Ayşenur'un çantasının arkasındaki taşlara takıyor.
Çantan olmamış.
Çünkü benden de
Bantlamak ister misin bunu da?
Benden de puan kıracağınızı biliyordum. O yüzden ben de her şeye dikkat etmeye başladım.
Bu dikkat etmiş halin mi?
Sen kendine dikkat et.
Meryem gelme bak.
Kendi Kendini koru sen bence.
tutamıyorum kendimi.
Ben oraya da gitmek istemiyorum.
Tutamıyorum. Dilimi tutamıyorum gerçekten. Koşa koşa geliyorsun yani. Kendini duvarlara vuruyorsun.
Seviyorum ben.
Kafa atıyorsun şu an. Kendi kendine yapıyorsun yani.
Meryem sıkıntı ben anladım nerede. Sen herkese dikkat etme, kendine dikkat et.
Kendini unut.
Canım ben çuval giysem de taşıyorum. O yüzden ihtiyacım yok.
Ay. İnşallah.
Çiçek oldun diye.
İnşallah.
Özgüven başka bir şey.
Evet.
Maşallah.
Maşallah, maşallah.
Maşallah.
Peki, yoksa soracağımız bir şey?
Ay, yok yeterli bu kadar.
Beğenmedi.
Bence de yeterli. Kızmadın değil mi? Şaka yapıyorum.
Yok yok.
Beğenmedi.
İnşallah jüri sana bant nasıl kullanılır onu fikrini verebilir. <laughs> Bantla ne yapabiliriz? Ne olabilir?
Ama bu da benim tasarımım.
Bak ona saygı duyarım.
Evet, teşekkür ederim.
Çok yaratıcı. Başarılar diliyorum.
Elektrik bandı.
İhtiyacım var.
Yürü. Size emanet getirdim. Biz orada çok zorbaladık.
Getirmeseydin.
Siz yapmayın.
Orada iyiydi.
Ama niye bizi bu duruma...
Etmeyin. Etmeyin diye. Ve ben dedim. Yani geliyor, kendi koşa koşa geliyor. Hani tutamıyoruz. Niye bilmiyorum ama.
Valla bir azar geliyor Yandan yandan.
Bakacağız o zaman. Çare bulacağız.
Çok üstüme gelmeyin. Ben bir tasarım yapmak istedim.
Zaten elbise senin üstüne gidiyor. Biz neyi giydiler?
Allah aşkına rica ediyorum şu çantayı bize bir getirir misin?
Evet.
Ne yapayım?
Çantayı bize getirir misin?
Çanta görmek istiyoruz.
Görmek?
Tabii ki.
Yakından ellemek istiyoruz.
Yakından.
Dokunmak.
Özel tasarım.
Ne?
Yakından.
Özenmiş, yapmış, tasarlandı.
Gördün mü?
Güzel bir uyum sağladı.
Açtım son şey. Avantgard tasarım.
Bence bu vintage.
Şoktadayım. Ben
Vintage.
Tabii tabii.
şokta da, şok da da yım.
Bu vintage şey aynen öyle.
Ne yapmış o?
Abi bakar mısın çantayı ne yap?
Ha, siyahla kaplı.
Bant.
Şimdi ne oldu?
Ama fark etmemişler, gördünüz mü?
Meryem, gözlük kutu yok muydu?
Hayır yani bunu bir dakika tutsan Allah. Böyle de taşısan ne olacaktı? Bu ne Allah aşkına Meryem?
Ne bileyim şey spoiler.
Ha? Ne bu? Ne bu Meryem?
Ben şu an sormalı.
Ne bu ne? Hadi.
Ben gitmek istiyorum. <laughs>
Yiyeceğim. Git ya seni yemeden. Şimdi bak. Meryemcim. Bu hiç affedilecek bir şey değil. Yani bu gerçekten. Neyse şimdi ben Gül temalı defileye gidiyorum. Oradayım şu an.
Ya düğün için saçma olur diye defile dedim.
Meryem sen proporsiyonunu biliyorsun değil mi? Nasıl elbiseler giymen lazım? Ne boy pantolonlar, yüksek bel mi, düşük bel mi?
Evet.
Bunları biliyorsun.
Ya aslında ben ilk başladığım zaman daha zayıftım.
Öğreniyorsun ya da burada.
O zaman da kısa giydiğimde kötü durmuyordu. Kilo almışım.
Yok, kısa giymenden bahsetmiyorum. Bu senin proporsiyonun elbisesi değil. Değil, buraya kadar böyle inmiş inmiş darlığı, tam şu kemik hizandan bir mini etek. Değil yani, senin vücut proporsiyonuna uygun değil bu elbise. Gül temalı olduğu için tabii ki gül desenli bir şey tercih etmişsin. Ama bir şey var Meryem. Kafan senin çok mu karıştırdı bu Murat? Hı? Aşık mısın sen? <laughs> Nasıl bu hale geldin sen?
Ya <clears throat> kendi şeyimin dışına çıktım ya böyle çıktım, uzaklaşıyorum, gidiyorum.
Ama işin şakası bir tarafa, kendine gel.
Kendine gel yani.
Ya değişik şeyler deneyeyim diyorum, batırıyorum her seferinde. Niye böyle oluyor anlamadım.
Deniyorsun ama işte değişik şeyler keşke denesen de hani burada böyle "Püf, ne yaptın sen? Nasıl bir kombin desek?" Bu son 2-3 defa özellikle dünkü şeyi unutmak istiyorum. Ivana da unutmak istiyordu. Unuttum bilmiyorum. O pelerin gibi giydim bir tane.
Nasıl unutacağım? Ben psikoloğa gitmem lazım ya, psikiyatriste gitmem lazım unutmak için.
Yani
Benim terapi lazım, terapi lazım yani. Nasıl unutacağım? Kolay mı unutmak? Aa.
<laughs> neyse. Ben daha fazla konuşmak istemiyorum Meryem.
Tırnağım uyumlu değil mi?
İstemiyorum.
Tırnağım.
Tırnağını kapat o. Tırnağı.
Saçlar hiç bak saça girmedim bile. Yani saçı konuşmuyorum bile.
Evet, hoş geldin Mariam.
Hoş buldum.
Murat'tan önce ve Murat'tan sonra bir Mariam var. Kesinlikle bir iki tane farklı dönem yaşıyorsun.
Murat'ı da bu arada gömdük ha yani.
Murat yani kusura bakma ama yani kimse çağırmadı, kendine geldin burada yani kendini gösterdin.
Murat burada diye ama
Emel'cim senin kardeşin zaten çok tatlı.
çok şeker çok.
Ama oldu mu olmadı mı biz ne yapacağız? Yani tarzını tamamen Murat'tan sonra bitti yani, gitti tarz.
Evet, gerçekten etkiledi. Evet.
Neyse şey de diyeceğim, gözlük kapağı yok muydu senin gözlük kapağı?
Neden?
Gözlük kutusu.
Gözlük kutusu.
Ha, gözlük kutum pembe vardı.
Yani siyah hiç yok mu yani?
Yok.
Bugüne kadar aldığın gözlüklerinde hiçbir siyah kutu yok mu?
Yoktu. Ha,
Yalan söyleme ya. Yok mu hiçbir tane siyah kutu?
deri vardı. Deri vardı.
Tamam, deri. Ayakkabı deri mi?
Yani evet. Evet, keşke öyle yapsaydım.
Hı.
Hani çantayla geleyim.
Yani niye bağladın? Neyse.
Ya bu
Bitti bağlama, konuşmak istemiyorum zaten. Bu elbiseye çok da seviyorsan giymeye, nasıl giyeceğini sana söyleyeceğim. Öncelikle opak çorap giyeceksin. Altında sunun ayakkabı görüyor musun canım?
Evet.
Onları giyeceksin. At kuyruğu yapacaksın. Kırmızı ruj asla sürmeyeceksin. Sadece smoky bir göz yapacaksın. Siyah bir süet çanta alacaksın. Ve o zaman bu elbise elbise olabilir. Şimdi ten görünce, bantlar görünce, parmak ucu görünce, o koca gül olunca hem de kumaş, parlak kumaş çok fazla her yere yarışıyor. Zaten jöle bir saçlar arkasında, kırmızı ruj, metalik tarafındaki çantanın şeyde uçları görüyoruz. Fazla karışım durum oluyor. Yani biz burada ne yapıyoruz? Dengeleşiyoruz. Tasarım var üzerinde. Sakinleş. Ten görmek istemiyorum ben. Bu elbise ten görülmez. Görmemesi lazım. O zaman güzel olur.
Neyse. Biz onu çok da konuştuk. Bu tarz şeyleri öğretmek istemiyorum. Konuşmak da çok fazla istemiyorum. Ama puanlarıma göre konuşacağım. Benim puanları konuştun artık. Ben biraz susacağım.
Meryem, gülüyoruz, eğleniyoruz ama ben aslında senin yani üzüldüğünü ve kırıldığını tahmin ediyorum. Eğlenceye vuruyoruz. Ama artık birbirimizi iyi tanıyoruz. Bu yüzden de ilk zamanlarda olduğu gibi güçlü bir kırgınlık yaşamıyoruz. Yani o anda beğenmediğimizi hissediyorsun. Sonra yerine geçtiğinde geçiyor. Onu ben anlıyorum. Elbise kötü bir elbise değil. Ben senin yerinde olsaydım bu elbisenin bu yakasındaki gülü çıkarttırıp sadece aşağıda kırmızı hikayeyi bırakırdım. Bu evet romantik bir elbise ama aynı zamanda da çok modern. Üstü özellikle yakası ve kolları modern ve jarseyle birleştirmiş sateni çok güncel bir form olmuş. Bu altına kesinlikle platform kalın topuklu, o hep bahsettiğimiz modern, o vurucu, tamamlayıcı. Aslında o kadar çok söylüyoruz ki yani böyle modern ve güncel elbiselerde mutlaka yine modern ayakkabı devam etmeli. Ayakkabı çok zayıf kaldı. Şimdi o ayakkabıya çantayı uydurduğun çanta da çok alakasız. Yani o da çok klasik kaldı. Ayakkabım ve çantam bu elbiseye hiç eşlik etmiyor. Eğer kalın topuklu platform daha güncel bir ayakkabı seçseydin, tercihen saten, çünkü üstünde saten var.
Evet.
Eline de saten dümdüz bir ayakkabı alsaydın bu elbise aslında konuşurdu. Ama şu anda konuşamıyor. Aslında bu hataları artık yapmamanızı bekliyorum çünkü çok söyledik. Ama siz haklısınız. O anda söylüyoruz, belki geçiyor, izleyemiyorsunuz. Yapmaya çalıştığın şeyin farkındayım. Panikle yeni şeyler yapmaya çalışıyorsun. Aslında sen en baştan beri çok iyi geldiğin günlerin de oldu. Bir oraya geri dön.
Tabii.
Murat'tan önce.
Yapabilir. Ben Murat'la çok ilgisi olduğunu düşünmüyorum.
Çok iyi geldiğin günler var.
Ne bileyim ama öyle denk geldi, ne bileyim ben.
Denk geldi ama
Öyle geldi.
ya daha iyi olabilir. Yani çok basit hata yapıyorsun. Çok basit.
Ya sana bir tane örnek vereyim mi mesela? Bir gün mesela Sema'nın üzerindeki elbise gibi bir şeyle gel mesela buraya.
Yaptı. Geldi buraya bordo çok güzel tek parça elbiseyle geldi.
Hayır, geldi. Çok güzel geldi.
Evet.
Evet, ben onu demiyorum. O zaten geldi.
O tarzında.
Ama mesela bir gün onu giy.
O tarzında demek istiyor.
Bir gün ne bileyim Ceyda'nın üzerindeki gibi bir şey dene mesela. Attım. Çok aynı tarzda geliyorsun Meryem. Çok aynı tatlarda geliyorsun. O da artık yani şey oluyor bizim için. Yani diyecek bir şey bulamadım mesela az önce ben sana. Mesela bu saçı da çok yaptın sen.
Kombinler de iyi değil.
Çok yaptın bu ıslak saçı. Bari yaptın bunu dediği gibi Nur'un topu şey yap, at kuyruğu yap.
Dün topladım diye dağıtmak istedim bugün.
Güzel böyle Ivana'nın dediği gibi.
Nazara geldim, anlamadım.
Hep lazar. Hep.
Aşka geldin, aşka. Ama aşk işe yarıyor yani aslında.
Kafan karıştı.
Sen de tam tersi oldu.
Yani aşktan da hani gözü dönse o da onu da görürüz.
Ters tepki.
Öyle de değil. Kafası bir karışık.
Herhalde kafam dağınık, anlamadım.
Şu belinin inceliğine bakar mısın? Şöyle bir kaldırsana kolunu. O şöyle dümdüz gitse O kadar güzel ki belin. Şu anda görüntüsü. Valla Meryem'cim 4. Hayatım gel potada gene görüşüyoruz bir tanem.
Yani zaten hiç gitmemiştim yine.
Yani olsun, olsun.
Hani hep görüşüyoruz.
Ya gelme istiyorum.
Ben de istemem ama
Kalma istiyorum.
işte çok nazara geliyorum. O yüzden.
Öyle diyelim, öyle olsun. Öpüyorum. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Hoşça kal Meryem.
Dünya Göz Optik işte benim stilimi sundu.